Sizlerle birlikte olmak elbette keyifli. Üzülerek söylüyorum ki ne yazık ki hani bazı şeyler var. Bu görevi ifa ederken belediye başkanlığı süreci ve bu yoğunluğu çok sevdiğiniz bazı alışkanlıklarınızdan uzaklaşabiliyorsunuz ya da pek vakit ayıramıyorsunuz. Bu bağlamda belki de beni üzen şeylerden birisi radyo dinleyememek. Yani şöyle ki radyo en güzel arabada dinleniyor. Arabada radyo dinlemek keyfi bambaşka. Yıllarca onu yaşadım. Çok uzun mesafeler kat ettim iş yaşamımda İstanbul'da. O dönemde beni en fazla ne bileyim dinlendiren diyeyim ya da kafamı dağıtan diyeyim ya da bilgiye eriştiren mekanizmaların başında, iletişim hatlarının başında radyo geliyordu İstanbul'da. Yani doksanların başından itibaren iyi bir dinleyici oldum. Çünkü mesafelerim yaklaşık olarak şöyleydi. Örneğin işte Göztepe'den Avcılar mesela. Ev Göztepe'de, Avcılar'da üniversite. İşte ne bileyim şantiyelerimiz Beylikdüzü, alışveriş yaptığım, kereste aldığım yer Kartal. Böyle acayip mesafeler kat ediyordum. E, bir iş yerim Güngören'de, bir iş yerim Üsküdar'da. Böyle gerçekten İstanbul'u boydan boya gezen bir geçmiş yaşam oldu. Bu benim şu anda görevimde de inanılmaz bir avantaj. Bazıları çünkü bir semtten bir semte gitmeyi bile hayatında tatmamış olabilir. Yani benim böyle uzun mesafeli kulvarlarım var. E, radyonun iyi dinleyicisiydim. Tabii radyo gerçekten, yani radyoculuk ya da radyo iletişimi belki de bir devrim gibi bir şey dünya tarihinde. Tabii uzun zaman devletin radyosu hepimizin radyosuydu ama sonrasında çoklu frekanslara erişen bir Türkiye var oldu. Şehir şehir değişen frekanslar ya da bütün Türkiye'ye yaygın frekanslara kavuştu Türkiye. Açıkçası geçmişinden bugüne böyle çok ilginç radyo efsaneleri var. Yani bazen bir savaşta yaşanmış, bazen bir savaştan barışa geçişte çok etkili olmuş. İsim isim hatırlamıyorum ama böyle radyo üzerine kurulmuş çok beğendiğim senaryolar, daha doğrusu filmler izlediğimi hatırlıyorum. Bu bağlamda ciddi bir tarihi şeyi de var, misyonu da olmuş radyoculuğun. Bugün arkadaşlarımın bana ifade ettiğine göre Türkiye'de nüfusun yüzde doksan beşine radyolar erişebiliyor. Bu çok ciddi bir oran ve radyo vasıtasıyla belki ulaşılabilir medya kavramı üzerinden ayrı bir yeri söz konusu. Tabii şöyle, her konuda özellikle medyanın sahasında bir takım sıkıntılar, stresler, bana göre medyayı baskı altında tutma ya da kısıtlama veya sansür birçok şey ifade edilebilir. Radyoda muhtemelen bundan nasibini alıyordur diye düşünüyorum. Radyoyu burada herhalde bu hattan ayırmak çok mümkün değil. Bu tabii baskı bir şekilde tarafsız haberciliği de etkiliyor. Biz bugün Türkiye'de bu medya asimetrisinin oluşturduğu ortamda ben sağlıklı bilgiye toplumun erişemediğini düşünüyorum. Bunun belki en öndeki mağdurlarından biri olabileceğimi de düşünüyorum. Yani biz İstanbul'da dahi vatandaşımıza sağlıklı bilgiyi eriştirebilmek adına çok büyük bir emek sarf ediyoruz. Özellikle televizyon alışkanlığı olan toplumun ve de örneğin İstanbul'da ev kadınları başta olmak üzere belli kesimlerin izlediği yayınlara baktığımızda ve bu kanallara baktığımızda buradan bu hatlar üzerinden çok enteresan bir, ne diyelim hani doğru olmayan haberler üzerinden yürütülen bir medya düzeni var. Ve de bu açıkçası üzüntüyle söylüyorum. Ne yazık ki bu anlamda özellikle medyanın genelinde hakim olan bir iktidar baskısı söz konusu. Tabii dediğim gibi radyonun bundan ne oranda etkilendiğini, bu baskıdan nasıl etkilendiğini çok istatistiğine sahip olmamakla birlikte aynı hususların orada da olabileceğini düşünüyorum. Tabii bu bir şekilde bizim aslında demokrasi sürecimizi etkiliyor ve bizim hakkımızı, özgürlüğümüzü kısıtlayan bir yere oturuyor. E, Türkiye'de bu haber alma özgürlüğünün ya da gazeteciliğin hak ve hukukunun korunduğu bir zeminin ancak ve ancak Türkiye'yi anlamlı bir demokrasiye kavuşturabileceğini biliyorum. Bu manada bu tarz baskıların tümden karşısındayız. Ve bu baskılarla ilgili de bizim yapabileceğimiz ya da düzeltebileceğimiz ya da katkı sunabileceğimiz ne varsa mesleğinizin ve evrensel değerler üzerinden yürütmeye çalışılan böylesi bir haber alma ve gazetecilik mesleğinin vatandaşlarımızın da haber alma özgürlüğünün sağlanması hususuyla ilgili gerçekten hem şahsım adına hem kurumumuz adına elimizden geleni yapmaya hazır olduğumuzu tekrar ifade edeyim. Türkiye tabii radyoyu çok benimseyen ülkeler arasında olduğunu tekrar hani bu şekilliyle ifade edeyim. Hepimizin bildiği üzere özellikle önceki nesiller bunu çok daha yoğun yaşadı. Aslında ben böyle direkt radyodan televizyona geçiş anını çocukluğumda bilen bir insanım. Artık şans mıdır, şanssızlık mıdır bilmiyorum ama çok erken evimize televizyon kurulmuştu. O da yani beş yaşlarındaydım galiba. O yaştan itibaren televizyon hayatımıza girmişti ama tabii malumunuz hepinizin bildiği diyeyim, bir kısmınızın de, <laughs> deneyimlediği olabilir. Bir süre tabii televizyonda o sabit görüntüyü izleyen kurbanlardan biri de olmuşumdur yani malum sesiyle birlikte. E, ama e, onun dışında radyodan televizyona geçişi de yaşamış birisiyim. İnşallah hak ettiğiniz, karşılığını aldığınız bir radyoculuğu yaşamanızı temenni ediyorum. Buraya katılan katılmayan bütün radyocuların hem gününü tebrik ediyorum hem de daha güzel günlerde, daha özgür günlerde buluşmayı arzu ederim. Elbette ki uzun uzadıya konuşmak değil ama sizleri hem selamlamak hem de bu an itibariyle bir yandan belki bir şeyler atıştırırken bir yandan olur ya sorularınız olur, önerileriniz olur, eleştirileriniz olur. Hem bunları not almak hem bir kısmına mümkünse mümkün olduğu kadar cevap verebilmeyi arzu ederim. Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederim hepinize. Biraz da söz sizde diyeyim. <laughs> Kesinlikle bahsettiğiniz bir kısım eksiklikler, bazen anlamsız eksiklikler mesleklerde olabiliyor, bizim işlerimizde <laughs> olabiliyor. Yani bu da yapılır mı diyeceğimiz o kadar çok şey yaşadım ki artık böyle biraz ne diyeyim trajikomik bir biçimde bunun kitabını yazacak durumdayım diyebilirim. Hani bu da yapılmaz ki, bu da atılmaz ki, bu da verilmez ki, bu da satılmaz ki diyeceğimiz çok şey yaşattılar. Garip bir dönem, Türkiye açısından garip bir dönem. Bence dünya siyaseti açısından da garip bir dönem. Gerçekten bu mekanizma herhalde çalışıyor diye böyle bir şey tutturdular ve bu gelenekten yürüyorlar. Yani işte radyocuların bir gazeteci kimliği ya da başka bir tarifle daha özel bir da oluşturulabilir ya da sarı basın kartı meselesinin çözülmemesi çok garip bir durum. Yani ben bunu yıllardır sizden duyuyorum. E, garipsenecek bir durum. Bu ve buna benzer konular çok kolaylıkla çözülebilir. Ne bileyim konsey tarafından tartışılabilir. Oradan bir sonuçla buna çözüm bulunabilir. Ama böyle bir gayret olmayınca e, sorunlar çözülmeden ya öylesine duruyor e, ya da e, daha da kötü duruma gidebiliyor açıkçası. Yani bir birçok konuda sanki bu ülkenin milyonlarca maharetli insanı yokmuş gibi her konuda bir insanın maharetine teslim olmuş gibiyiz. Böyle bir şey yok. Ben koca kenti yönetirken bu milletin çok maharetli evlatları olduğuna şahidim. Çünkü birçok yaptığımız güzel işin arkasında yaklaşık doksan bin çalışanımız var ve gerçekten yüzlerce, binlerce farklı e, noktalarda farklı yetenekleriyle bize katkı sunan insanlar var. Bu sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olandan bahsediyorum. Dolayısıyla yeter ki insanlarımıza maharetlerini sergileyebilecekleri, yeteneklerini ortaya koyabilecekleri ortam sağlansın. Yaptıklarımızla birlikte yapacaklarımızın İstanbul için çok güzel işler olduğuna inanıyorum. Ve burada bulunmamızın bir başka önemli tarafı da var. Bu kente muhafızlık yapıyoruz. Bu kenti koruyoruz biz. Da korurken bir yandan da güzelleştiriyoruz. Çünkü bu şehirde basit bir örnek, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin koridorlarında her ay mecliste onlarca parsel bazında bir insanın arsasının imar artışı dosyaları gezerdi. Ben buna şahidim. Bir iş insanı olarak şahidim, belediye başkanı olarak şahidim. Ama bizim dönemimizde tek bir vatandaşın parseli için dahi meclise şuna buna bir evrak ya da bir teklif gönderilmemiştir. İstanbul ve şahsım üzerinden yürütülen bu propaganda kampanyası e, acayip boyutlara erişti. Analize ve tahlil edilmeye muhtaç olduğunu düşünüyorum. E, Ama yine de çok derin bir toplum vicdanı var. Yani gerçekten iki bin on dokuzda çok iyi bir sınav verdik İstanbul'da. Yine eksiklerimiz vardı. Ee, ama hani hem iki bin on dokuzun ilk seçimi, ikinci seçimi, hem iki bin yirmi üçün genel seçimi bu anlamda İstanbul'un verdiği iyi sınavlardır. Ee, İnşallah bu yerel seçimde daha da iyisini vereceğiz. Bu tabii kötü bir şey yani sandığı vatandaşın koruması kadar çağ dışı bir durum olamaz yani.
Ama ne yazık ki Türkiye'de bu durum şart. Başka şansımız yok.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.